Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, Iğdır ilimizin Tuzluca ilçesinde olan e, Amcaoğlu Alabalık tesisine gideceğiz. Hamurkesen köyünde. Sizlere de göstermek istediğim gibi yol üzerinde Hamurkesen'e giderken Eğrekdere köyü, Üçkaya köyü, e, Sutaşları, İmlendi, Nahırkıran, Kandilli köyleri var. Bir de şu tarafa giden yol köylerini de göstereyim size. Sarabdal köyü, Göktaş, Güzeldere, Çiçekli, Akdeğirmen, Avdiz, <laughs> Uğurca ve Kalaça. Bu arada ben de e, Tuzluca Avdizliyim arkadaşlar. Hani İngilizce gibi Akdiz diye yazılır, Avdiz diye okunur. Buradan tüm e, köylülerime ve tüm Tuzluca halkına selamlarımı gönderiyorum. Herkese sevgiler. Yola devam ediyoruz. Arkadaşlar sol tarafa giden yolda da Üçkaya Alabalık tesisi vardı ama biz Amcaoğlu Alabalık tesisine gideceğiz. Şu an e, köy içerisinden ilerliyoruz. Birazdan tekrar e, yola çıkacağız. Böyle bunları da sizlere göstermek istedim. Üçkaya Merkez Kıraathanesi var. Burada da çay falan içebilirsiniz. Tabii pandemi süresi dışında açık buralarda. Dağlarda hala karlar var. Yani şehir merkezinde kar yoktu ama burada kar falan var. Şöyle yollar biraz acemi şoförler için sıkıntı olabilir. Ama ağır ağır gelirseniz güzel bir manzarası olan yer, güzel havası, temiz havası olan bir yer. Yolu da çıktık zaten şöyle. Şu tarafı dağların güzelliği, aşağıda su mesela, çay var mesela aşağıda. Bizim de galiba bir beş kilometre falanımız kaldı. Arkadaşlar şu an e, Amcaoğlu Alabalık tesisine giriş yapacağız. Iğdır merkez yaz güneş, buralarda yaz güneş ama kar erimemiş. E, şurada gördüğünüz gibi çay akıyor. Su tertemiz bir şekilde. Şöyle devam edelim. Yazın buralar gerçekten çok mükemmel oluyor.